Eşşol eşşek! Orası mı çocuğu? abi al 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 al. Tamam abi gel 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 abicim gel gel. Topla abiciğim, topla topla topla. Yürü abiciğim, gel. Git abi gel, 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 git, git, gel. Git abi. Hop oh, tamam abi. Hop oh, oh. hop gel abicim gel. Gel abi gel. Daha abi daha yap abi yürü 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 yürü. Yürü abicim yürü. Daha tamam, abi dikkat et. Yavaş hop. Oh. Hoş geldin abi. Hayırlı olsun. Arabanız da çok güzelmiş. Sağ ol kardeş, yeni aldım. Allah sana da nasip eder inşallah. İnşallah. Hava da öyle sıcak ki. Öyle ama benimkine maşallah ha. Hiç öylesi falan kaynatmadı. Birazcık ibre yükselir gibi oldu, hepsi o kadar. Gel, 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 gel abi, sağ yap, topla! Gel abi, gel, gel. Gel abi, sağ yap, gel, sağ yap. Gel abi, gel, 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 sol yap, gel. Kır abicim biraz, kır. Topla, topla. Topla, gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel abi, gel. Hop, oh, alın abicim. Alın, sağ yap, git abi. Git abi. araba park edecek. E, etsin canım engel olan mı var? Şuraya etsin işte. Peki de adam rahat park etse ya. E canım nasıl olsa şu kadarcık açıklık kalmayacak mı benim arabayla? E, etsin işte geri kalan yere. Amma iş ya! Gel abi gel abi gel! Sağ yap gel abi! Gel gel! Gel! Yavaş yavaş! Ya kardeşim çekilsin de park edelim babanı yerim be! E bu kadar da sıkışık park edilmez ki canım! Sonra ben kapıyı nasıl açarım? Ya, adama bak be! Haydi! Al abi, al abi, al abi! Al, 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 al abi! Gel! Gel! Sağ yap abi, gel gel gel! Gel topla! Gel abiciğim, gel! Yavaş abi, kimsiniz Gel, gel, gel! Gel abi, sağ yap! Gel abiciğim! Senin de amma kıymetli araban varmış, yok be! Yuh! Yuh! Memleket yemeklerini de öyle özlemişim ki. Aman kendine hakim ol Bayram. Fazla paran yok, ona göre. Ben yolda midemi bozmuşum. Pek yemek yiyecek durumum yok. Sen bana çorbayla yoğurt getir. Nasılsa akşama köydeyim. İyice yerim artık. Köye girmeden önce de Balkız'ı bir güzel yıkamalı. Afiyet olsun. Yürü abi, yürü! yürü, yürü. Tamam abi yürü yürü yürü. Hadi para ver abi. Yürü abi yürü yürü. Oğlum gel gel abi gel, gel beni kurtar. Gel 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 Yürü abi. Bakıcı! Arabanın yıldızı yok. Ne yıldızı? Ne demek ne yıldızı? Arabanın burnundaki yıldız. Yok işte. Ben yıldız falan görmedim. Nasıl görmezsin? Yıldızın nerede? Ben ne bileyim? Sen buranın bakıcısı değil misin? Yıldızım senden sorulur. Nerede yıldızım? Ben yıldız falan görmedim beyim. Ben mi aldım sanki? Almışındır, sen almışındır. İçin gidiyordu arabama. Git başımdan ya, deli misin? Bana bak, ben bu işi böyle bırakmam burada. Bırak ver diyorum sana? Bak oğlum ben senden uğraşacağım. Elbette uğraşacaksın, yıldızım nereden? nerede? Çekil git, nerede nereden sana ulan yıldızımı, sonra fena olur bak. Olsun da görelim bakalım. Şimdi sana bir tane vururum. Burada gör gibi, kaçık elim. Gel hesabı. Gel. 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 Yıldızı. Ne memleket ya? Adamlar yıldız görmemişler ki. Ulan şeymiş. Ederim böyle olan şeyin içine.